Arkadaşlar merhaba. Yeni ürünüm geldi. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben son derece memnun kaldım. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Yurt dışından bir ürün arkadaşlar. Ürünümüz Çin'den geliyor. Boyun ve yüz masajı için bir ürün. Bakın şu şekilde kapağını açıyorsunuz. Şöyle düğmesine bastıktan sonra 3 ayrı modu var. Yeşil, kırmızı ve mavi olmak üzere. Hemen size şöyle hatta kolumda bir deneyim yapmak istiyorum. Bakın. LED ışıklı 3 aşamadan oluşan bir model. Hemen şimdi sizlere bu aşamaların neler olduğunu, ne işe yaradığını paylaşmak istiyorum. Bu gördüğünüz led ışık olan yeşil ışık, cildinizi temizledikten sonra tonik uygulayacaksınız ve derinlemesine bir temizlik sağlaması sağlıyor. Yani dediğim gibi cildinizi temizliyorsunuz. Güzelce cildinize toniğinizi uyguluyorsunuz. Daha sonra şöyle şu şekilde bakın. Boyun bölgenize, tüm cildinize, yüzünüze, cildinize uyguladığınız toniğin tam olarak derinin altında işlemesini sağlıyor. Daha sonra şu kırmızı ışığımıza geçiyoruz, led uygulamamıza. Bu ışığı da ben araştırmalarıma göre, gerçi kutunun üzerinde de yazıyor. Tam böyle Türkçe bir açıklaması yok. Ama araştırdıktan sonra öğrendim. Kırmızı serumumuzu da, kırmızı ışığımızı da serumumuzu sürüyoruz veya cildinize kremimizi sürüyorsunuz. Daha sonra bu kırmızı ışıkla beraber yine aynı şekilde böyle uygulamanızı yapıyorsunuz. Boyun bölgenize olsun. Bakın. Yüz kaslarını çalıştırıyor. Kırmızı ışığımızda. 4 dakika boyunca çalışıyor arkadaşlar. 4 dakika boyunca makine kendi dinlenmeyi alıyor. Otomatik olarak dinlendiriyor. 1 dakika dinlendirdikten sonra tekrar diğer uygulamaya geçebiliyorsunuz. Dediğim gibi yeşil ışığımız derinleme temizlik yapıyor. Kırmızı yüz kaslarını çalıştırıyor. Serumumuzla, kremimizle beraber kullanıyorsunuz. Mavi ışığa geçtiğinizde de arkadaşlar, mavi led ışıkta da sıcak bir uygulaması var. Direkt sıcak bir uygulamaya geçiyor. Ters iyonlar gösteriyor. Yüzü gençleştiriyor. Yine aynı şekilde yüz kaslarınızı çalıştırıyor ve yüzünüzün gençleşmesini sağlıyor. Aynı şekilde dediğim gibi boyun ve yüz bölgenize şu şekilde ben size nasıl rahat bir şekilde gösterebilirim diye bakıyorum. Çok çok memnunum. Bir tane aldım. İkinciyi de sipariş ettim. O da geldi. Memnun kaldığım ürünleri elimden geldiğince sizlerle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi dekolte bölgenize uygulayabilirsiniz. Yüz kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Gerçekten sonuç alacaksınız. Hatta ben size linkini bırakacağım. Biraz sonra oradan siparişinizi verebilirsiniz.
Linkini bıraktığımda oradan yorumlardan da ürünün ne kadar güzel bir ürün olduğunu sizler de görebilirsiniz. Dediğim gibi biraz sonra linkini bırakacağım. Almak isteyenler linkten alabilirler.